Kordon'da taşkına karşı bariyer oluşturuyorlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi Kordon'da su taşkınlarını önleyecek acil eylem paketi kapsamında oluşturulacak 1700 metrelik geçici fırtına duvarı için beton bariyerler yerleştirmeye başladı. Şimdi tamam, güzel bu, alkışlıyoruz. Tamam, şimdi ne yaptık? Kordon'da geçen sene yağan yağmurlar, fırtınalar, kasırgalarda Basmane'ye kadar su taştı, herkes perişan oldu. Şimdi önlem alıyorlar değil mi? Acil eylem planında. Burada alkışlayalım. Kardeşim siz niye böyle 31 Mart'tan bugüne 6-7 aydır niye uyudunuz da şimdi yağmurlar önümüzdeki hafta başlayacak? Şimdi yapmaya başlıyorsunuz. Ağustos böceği misiniz siz İzmir Büyükşehir Belediyesi? Niye şimdi yapıyorsunuz da 6 aydır yapmadınız? O zaman çabuk yapın, şu bir haftada falan bitirin. Son sayı 3. Bir an evvel bitirin, vatandaş perişan olmasın. Yapın, yapın, yapın da yapacaklarınızı anlatmayın. Yaptıklarınızı anlatın kardeşim İzmir'e. Artık İzmir halkını uyutmayın ya. Uyutmayın. Yapın böyle projelerinizi, aktivitelerinizi, hizmetlerinizi. Biz onun haberini verelim. Yapacak, edecek, cak, cuk, şıkıdık, mıkıdık, tangırı, tunguru, şap beni, şup beni, cübbeli Ahmet Hoca gibi kalkıp da böyle şov yapmanın bir anlamı yok.